Merhaba dostum, hoş geldin. Nasılsın? Ben de gayet iyiyim. Birlikte yine çok güzel bir hafta geçirdik. Öyle değil mi? Mevlana'nın hayatını araştırırken çok değerli bilgilere ulaştık. Senin de benim kadar mutlu olmana çok sevindim. Peki dünkü zarfı bulabildin mi? Aferin sana. Bakalım senin gibi kaç akıllı tilki dünkü zarfı bulmuş. Pusulayı tam 20 kişi bulmuş dostum. İşte bu çok güzel. Hepiniz çok çalıştınız ve harika bir iş çıkarttınız. Birazdan haftanın en hızlı tilkilerini açıklayacağım. Biliyorsun, en hızlılara muhteşem ödüller gönderiyorum. Biri tablet bilgisayar, diğeri ise müzik çalar kazanacak. Ama önce size karganın selamını iletmem gerekiyor dostum. Araştırmasına katılıp ona yardımcı olduğumuz için ne kadar mutlu olduğunu anlatamam. Hafta boyunca onun gönderdiği ipuçlarını çözerek zarfları bulmaya çalıştık. Mevlana'nın hayatını anlatan eski kitabın bir örneğini de bana gönderecek. Belki oradaki bilgilerle yeni yarışmalar hazırlarım dostum. Bir tilki araştırmadan asla vazgeçmez. Bu hafta İslam aleminin önemli düşünürlerinden biri olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını inceledik. 13. yüzyılın başında bugün Afganistan'da bulunan Belh şehrinde dünyaya gelen düşünür, uzun bir yolculuğun ardından ailesiyle birlikte Karaman'a, ardından Konya'ya yerleşmişti. Mevlana hayata gözlerini kapayıncaya kadar da Konya'da yaşadı. Hayatı boyunca pek çok öğrenci yetiştiren ve sayısız eser veren düşünür, hikmetli sözler ve hikayelerle herkese insan sevgisini aşılamaya çalıştı. Konya'da bulunan türbesi günümüzde müzeye dönüştürüldü ve her yıl birçok kişi tarafından ziyaret ediliyor. Mevlana'nın 800. doğum yılı olan 2007 yılı UNESCO tarafından Mevlana yılı ilan edilmişti dostum ve tüm dünyada çeşitli etkinliklerle kutlanmıştı. Şimdi sıra geldi haftanın en hızlı tilkilerini tanımaya. Hazır mısın? Peki o zaman seni de daha fazla bekletmeyeyim. Görelim bakalım kimmiş bu akıllı tilkiler?
Haftanın kazananı Tuğrul Bahadır Timur. Teselli ödül kazananı Mert Menderes Yıldız.
Tebrikler dostum. En hızlı tilkiler sizdiniz. İkinize de aferin. Bu hafta kazanamayanlar sakın üzülmesin. Çünkü haftaya yepyeni bir yarışmayla TRT Çocuk ekranlarında olacağım. Tek yapman gereken yarın ekran başında olmak. www.trtçocuk.com veya www.tilkitakipte.com'u tıklayıp ücretsiz üye ol, zarfları bul ve ödülleri kap. Yeniden görüşünceye kadar kendine çok iyi bak dostum. Hoşça kal.